Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Senaryosunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazmış olduğu, başrollerinde sizlerin oynadığı, yönetmenliğini ise Çevrimiçi Dershane kanalının üstlendiği yeni bir seriyle karşınızdayız çocuklar. Bu serimizde sizin ortak yazılarınıza çıkması muhtemel soruların çözümlerini paylaşacağız çocuklar. Şimdi birinci senaryomuza başlayalım. Birinci senaryomuzun ilk sorusuyla konuşalım şimdi. Kazanım ne diyor? Kazanım diyor ki atomu kuantum modeliyle açıklar. Kuantum kelimesini sen daha yeni duydun. dokuz ve onuncu sınıflardaki atom muhabbetini biraz farklı hali çocuklar. Burada ne yapacaksınız? Burada şunu yapacaksınız. Bakın, atomun kuantum modeli, burada size dört çeşit kuantum sayısından bahsedecekler. Baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı, manyetik alan ve spin kuantum sayılarından bahsedecekler. Bu kuantum sayıları ne iş görür? Bu, bu kuantum sayıları atom içerisindeki elektronların durumu ile ilgili size bilgi verir. Elektron çekirdekten ne kadar uzaklıkta, e, orbitallerin şekli nasıldır, elektron orbital içerisinde hangi yönde, manyetik alanda hangi yönde, alt enerji düzeyleri nelerdir şeklinde size bilgi verir. Bakın güzeller, üç P orbitalinde bulunan bir elektronun aşağıdaki kuantum sayısını yazınız. Baş kuantum sayısı dediği şey çocuklar, bakın N ile gösterilir. Bu N dediğimiz şey bir, iki, üç gibi tam sayı değerleri de alabilir. K, L, M, N gibi büyük harfler ile de gösterilebilir. Bize verilen üç P orbitalinde bakın şu önündeki katsayı senin baş kuantum sayını verir. Yani baş kuantum sayın üç. Açısal momentum kuantum sayısı dediğin şey L ile gösterilir. L neyi temsil eder? Orbitalin şeklini verir size. Bakın L dediğiniz değer eğer bir çıkarsa sıfırdan başlar L. sıfır çıkarsa S orbitalindeki elektronlarına yön-, yönel-, yönlendirir seni. L dediği değer bir çıkarsa P orbitaline, L dediği değer iki çıkarsa D orbitaline ve L dediği üç çıkarsa F orbitaline seni yönlendirir. Sen de oradaki elektronları ya sayarsın ya da kaç tane, e, hangi yönde hareket ettikleriyle ilgili bilgi verirsiniz. Bakın açısal momentum kuantum sayısı P orbitalinde değeri kaç olur? bir olur çocuklar. Birinci sorunuzun cevabı üç ve bir.
İkinci sorumuz baş kuantum sayısı üç, açısal momentum kuantum sayısı bir olan, yani ne dedi bize? üç P orbitali. Baş kuantum sayısı üç, L'si bir. Burada iki elektronu varmış. Bulunan nötr ve temel haldeki atomun periyodik sistemdeki yerini yazınız. Bakın çocuklar. Hemen hemen üç P ikiye kadarki elektron dizilimini yapacaksınız. Artık o iki sekiz sekiz muhabbetiniz geride kaldı. Bunun yerine ne yapıyorsunuz? bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare ve üç P ikiye kadar yazdım. Periyodik cetvelde yer bulurken eğer P orbitali ile bittiyse önündeki S orbitali ile toplar grubu bulursunuz. Hangi gruptaymış bu arkadaş? dört A grubu. Şu katsayıların en büyüğü sana baş kuantum sayılarından bahsediyorum. Sana periyodu verir. En büyüğü üç olduğu için üçüncü periyot elementidir diye hitap edersiniz. O zaman periyodik sistemdeki yeri neymiş? dört A grubu. Şuraya grubu da yazayım. Üçüncü periyot elementi imiş. Üçüncü soruya bir bakalım çocuklar. Demiş ki magnezyum ile alüminyum elementlerinin elektron dizilimlerini ve periyodik sistemdeki yerlerini göstererek birinci iyonlaşma enerjilerini gerek, gerekçelendirerek karşılaştırınız. Şimdi önce periyodik cetveldeki yerini buluyorum. Magnezyum on iki. Yazdım. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare. on ikiye kadar yazacaksınız. Şu atom numarası kadar yazacaksınız. Üstlerin toplamı iki, dört, on ve on iki oluncaya kadar yazarsınız. Peki önce grubu bulalım. Demin P orbitaliyle bitti, S ile topladım. Eğer S orbitaliyle biterse S'nin üstündeki S'nin grubunu verir. iki A grubu. Baş kuantum sayısında en büyük baş kuantum sayısı da sana neyi verir? Periyodunu verir. Üçüncü periyot. Alüminyum on üçe bakalım şimdi. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P bir. Peki P ile bitince ne yaptık az önce? S ile topladık. Doğru mu? Topladığım zaman neyi buldum? üç A grubunu buldum. En büyük baş kuantum sayısı da bana neyi verecek? Periyodunu verecek. Üçüncü periyot. Periyodik cetveldeki yerlerini buldum. bir. Bu arkadaşların her ikisi de üçüncü periyot elementi. Yani bunlar aynı yatay sırada bulunuyorlar. Biri iki A grubunda, biri üç A grubunda.
Normalde cümle şu: soldan sağa gidilirken ya da çap küçülürken iyonlaşma enerjisi artar. Ama soldan sağda araya bir kelime girer. Der ki soldan sağa gidilirken iyonlaşma enerjisi genellikle artar der. Bunun sebebi işte burada yatıyor. iki A ile üç A arasında, bir de beş A ile altı arasında bu muhabbet var. Sebebini söyleyeyim. Genellikle, genellikle kelimesi olmasa soldan sağa çap küçüldüğü için iyonlaşma enerjisi artar. Yani sen şöyle yazarsın. üç A, dört A, beş, altı, yedi ve sekiz A diye yazarsın. Genellikle kelimesi yüzünden. Hatta siz de siz şunu çok kullanırsınız. üç aşağı beş yukarı kuralını çok kullanırsınız. Cümlesini daha doğrusu. Buyurun. bir A, üç A, iki A, dört, altı, beş, yedi ve sekiz A. İşte sizin doğru diziliminiz bu. Neden hocam? Çünkü, çünkü bakın şunu bir değiştireyim. Çünkü iki A ve beş A gruplarında ne vardır çocuklar? Küresel simetri vardır. Hocam küresel simetri ne? Orbitallerin tam ya da yarı dolu olma durumudur küresel simetri. Hangi orbitallerin var senin? S, P, D, F orbitallerin var. S en fazla kaç alır? iki elektron alır. P altı, D on, F on dört elektron alır. iki, altı, on, on dört olursa elektron dizilimi iki, altı, on, on dört şeklinde biterse senin küresel simetri özelliğini gösterir elementin. Ya da bir, üç, beş, yedi şeklinde yarı dolu bir şekilde biterse yine küresel simetri özelliği gösterir çocuklar. O yüzden iki A'nın iyonlaşma enerjisi, yani magnezyumun iyonlaşma enerjisi alüminyumdan büyüktür. Bir daha söylüyorum, magnezyum iki A grubunda olduğu için küresel simetri özelliği gösterir. Ayrıca bir, iki, beş ve sekiz A gruplarında yine küresel simetri özelliği vardır çocuklar. Geldim dördüncü soruya. Alüminyum ile oksijen elementlerinin elektron dizilimleri verilmiş. Buna göre alüminyum sülfat bileşiğinde kükürt atomunun yükseltgenme basamağını yazınız. Bakın ben öğrencilerime şunu söylüyorum. Bileşik içerisinde oksijeni görürsen eksi iki, hidrojeni görürsen artı bir, sodyumu görürsen artı bir, E, potasyumu görürsen artı bir yazmasını bil. Çünkü bu elementlerin yükseltgenme basamakları senin karşına çıkabilecek bileşiklerin tamamına yakınında böyledir. Zaten özellikle oksijenin yükseltgenme basamağında bir farklılık ee, olacak olursa şöyle bir soruyla karşılaşırsın. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde oksijenin yükseltgenme basamağı diğerlerinden büyüktür, küçüktür şeklinde bir soruyla karşılaşırsın. Karşılaşmadığın sürece oksijene eksi ikiyi çakabilirsin. Geldim gruplara. P ile bitmiş mi? Bitmiş. Ne yaptım? S ile topladım. Hangi grupta o zaman bu adam? üç A grubunda. üç A grubu bileşiklerinin hangi değerli alır? Artı üç. dört, iki daha. Hangi grupta bu adam? altı A grubunda. Hangi değerli alacak? Eksi iki. Buyurun beraber yapalım. Bakın bu şekilde bileşiklerde yükseltgenme basamağı bulunurken çocuklar ya da bular, bulmak isterseniz şu üç kimden geldi? Alüminyumdan. Bileşik oluştururken çaprazlamadın mı? Şimdi tekrar bunu ne yap? Ayır. O zaman alüminyum bir artı üç aldı. Bu gitti. Bununla benim bir işim kalmadı. Geriye ne kaldı? Sülfat eksi iki kaldı. Doğru mu? Şimdi ne dedim? Oksijene eksi ikiyi yaz dedim. Hocam eksi iki var. O eksi iki oksijenin değil. Kökün eksi ikisi. Sen eksi ikini yaz. Şuraya da eksi koydum. Buyurun beraber. X eksi sekiz eşittir neye? Eğer elindeki bileşik olursa üstlerin toplamı sıfır olacak. Ama buradaki gibi iyon olursa üstlerin toplamı iyonun değerliğine eşit olacak. Bu durumda x'in ne çıktı? Artı altı çıktı. Tamam. Geldim beşinci soruya. Birim değiştirmeler. Bakın çocuklar, gazlarda bu muhabbeti çok duyarsınız. Şunu unutma. bir A T M yetmiş altı santimetre civa. O da yedi yüz altmış milimetre civa. O da yedi yüz altmış tor diye birim değiştirilir. E bir litre çocuklar bir desimetre küp olarak birimini değiştirebilirsiniz. Buyurun sıfır virgül beş A T M kaç santimetre? bir A T M yetmiş altı ise sıfır birin kaç? otuz sekiz. iki yüz mililitre kaç litredir? sıfır virgül iki litredir. Çünkü litreden mililitreden litreye giderken bine bölersiniz. bir litre bir desimetre küp. O zaman sıfır virgül dört desimetre küpte sıfır virgül dört litre. Öyle mi? Bu aynı zamanda sıfır virgül dört litre. E senden istediği mililitre bin ile çarp, o da dört yüz mililitre eder. bin beş yüz yirmi tor, e yedi yüz altmış tor bir A T M ise bin beş yüz yirmi torun kaç A T M? iki. yedi yüz altmış milimetrede yetmiş altı santimetre civa olarak bulunabilir. Altıncı soruya bir bakalım.
Bir P V grafiği verilmiş, basınç hacim grafiği verilmiş çocuklar. Diyor ki mol sayıları eşit olduğuna göre hangisinin sıcaklığının daha fazla olduğunu nedeniyle açıklayınız. Çocuklar bakın. Senin bir tane formülün var. Bütün gazlarda toplamı üç ama yüz tane soru çözsen seksenini şununla çözersin. P V N R T ile çözersin. Bunun on on beş tanesini kinetik teori, beş tane de kısmi basınçtır. Bütün gazlarda üç ama yüzde sekseninde P V N R T. Başka bir numaran yok senin. Yorum sorusu olduğu zaman da P V N R T yaz. Grafikte de sayısal soruda da P V N R T yaz. Başka bir şey yazmana gerek yok. Şimdi sonra ne yapacaksın? Sonra şunu yapacaksın. Mol sayılarına eşit demiş. Soruda bir miktar, sabit, pistonlu kap, elastik balon gibi kelimeleri gördüğün zaman formülde sabit olanların üzerini çizmesini bil. Mol sayıları eşit mi? Eşit. Gitti. R zaten sabit. Gitti. Bak şurada, şurada sıcaklığı soruyor. Şurada hacmi de ben sabit alayım. Şöyle. O zaman hacim de gitti. Sana ne kaldı? P eşittir T. Ne anlarsın sen buradan? Basınçla sıcaklık nasıl orantılı? Doğru orantılı. Yani basıncı fazla ise sebebi ne? Sıcaklığı fazla. O zaman bakalım kimin basıncı fazla? Çocuklar, X gazının, X gazının basıncı Y gazının basıncına oranla daha fazla. Öyle mi? O zaman kimin sıcaklığı daha fazla? X'in sıcaklığı da Y'nin sıcaklığından daha fazla olur. Geldim yedinci soruya. Bakın burada gaz yasalarını açıklar demiş kazanımınız. Gaz yasalarının tamamı için konuşuyorum. Bakın. Soruyu okurken nasıl okuyun çocuklar? Soruda ben şurada iki defa A T M okudum. Doğru mu? İki basınç okudum. İki sıcaklık okuyabilirsin. İki mol, iki e, hacim hiç fark etmez. İki defa okudun mu? Okudun. Getir P bir, V bir, N bir, R T bir, P iki V iki, N iki, R T iki diye formülü iki defa yaz. İki defa yazdıktan sonra altına kesir çizgisini at. Şimdi okuyalım. Sabit hacimle. Hacimler gitti. R'ler zaten sabit gitti. Diyor ki helyum gazının mol sayısı sabit tutularak, buyurun mol sayısı da sabitmiş. Bu da gitti. Sana ne kaldı formülde? P bir P bir bölü P iki eşittir T bir bölü T iki. Formülü kendin bulabiliyorsun. Ekstra basınç sıcaklık formülünü ezberlemek için kendini parçalama. Formülü kendin buluyorsun. Hangi sorusu olursa olsun gaz yasalarını kastediyorum. Ne yap? P bir bölü P iki, T bir bölü T iki. Formülü iki defa yaz. Altına kesir çizgisini at. Bu kadar. Şimdi geldim. İlk basıncım kaçtı? sıfır dört. Aldım. İkinci basıncım kaç? sıfır sekiz. Sadece yaptığım şey verileni yerine koymak. Bir tek şurada ağzını ayırma. Biz sıcaklığı santigrat derece kullanmayız. Ne kullanırız? Kelvin kullanırız. O da iki yüz yetmiş üç Kelvin olur. Geldim iki yüz yetmiş üçümü de attım güzel. Şu sıfırlar birbirini götürdü. Çünkü T ikiyi soruyor bana. Şu ne oldu? bir bölü iki oldu. Çarptım. Soru işaretine çıktı. beş yüz kırk altı Kelvin çıktı. Soru senden ne istiyor? Santigrat derece. E, santigratı Kelvin'e çevirirken iki yüz yetmiş üç ekliyorsun. O zaman Kelvin'i santigrata çevirmek için de iki yüz yetmiş üç ne yap? Çıkart. Sorunuzun cevabı iki yüz yetmiş üç santigrat derece olur. Allah'a emanet olun çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.